Kahramankazan önceki dönem belediye başkanı Sayın Serhat Oğuz'la birlikteyiz. Evet başkan, bugün Kahramankazan'da coşkulu bir kalabalıkla 8.
Evet.
olan kongre geride kaldı ve bir bayrak değişimi yaşandı kongrede de. Neler söylemek istersiniz?
Kahramankazan'ımızda tabii bir görev heyecanı var bugün. Uzun süre hem belediye başkan yardımcısı olarak daha sonraki süreçte de Kahramankazan'ımızda ilçe başkanımız olarak hizmet eden Ahmet Ceylan Başkanımız bugün görevi Hasan Çiğdem Başkanımıza devrediyor. Bir görev bilinciyle. Allah razı olsun, Ahmet Ceylan Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ondan önce görev yapan bütün ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bayrak değişimi yeni bir heyecanı da inşallah beraberinde getirdi. Bugün buraya katılan bu güzide kalabalıkta bunun en güzel nişanesi. Tabii bütün bunların neticesi seçim dönemlerinde teşkilat olarak kendi başarı çıtamızı daha yukarıya çıkarabilmek. Biz de bu teşkilatımızın bir neferi olarak AK Parti ailesi içerisinde inşallah önümüzdeki süreçteki artık ilk önce genel seçimde, daha sonra yerel seçimde Kahramankazan inşallah hem birinci parti olma vasfını devam ettirsin istiyoruz, hem yerel yönetimde de 2024 yerel seçimlerinde kaybettiğimiz Kahramankazan belediyemizi yeniden almak istiyoruz.
Evet. Yerel seçimlerin ardından da yaklaşık 8 aya yaklaşık bir süre oldu. Şu anda Kahramankazan'daki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kahramankazan'da şu an tabii 5 yıl şimdiki belediye başkanı, CHP belediye başkanı olan arkadaşımız belediye meclis üyesiydi. 5 yıl boyunca burada beraber çalıştık. Ama tabii meclis üyesi olarak orada durmak, her şeyi eleştirmek, işçiye zam verirsiniz ya %20 fazla verseydiniz demek kolay. Ya da Kahramankazan'la ilgili bir adım atarsınız ya şunu şöyle yapsaydık demek kolay. Ya da belediyenin sosyal tesislerine %2, %3, %5 zam verirsiniz. Ya işte bunları zam yapmayalım demek kolay. Ama koltuğa oturduktan sonra şimdi konuşmaktansa icraat yapmanın ne kadar zor olduğunu yeni yeni idrak eden bir anlayış var şu anda. Çalışanlara %40 zam vereceğim diye kapı kapı dolaşıp oy toplayan başkan şimdi çalışanlara bırakın %40 zam vermeyi, çalışanların maaşını da artık acaba bu ay ödeyeceğiz mi, ödemeyeceğiz mi tereddütleriyle geçiriyor. Çalışanların içeride ikramiyeleri birikiyor. Dolayısıyla laf konuşmaktansa icraat yapmanın ne kadar zor olduğunu yeni yeni idrak etmeye başlayan bir anlayış var şu anda. Ve üzülerek söylüyorum ki az önce konuşmada da söyledim kongremizde. Göreve geldiğinden beri 20 tane arsa ilanına çıkmış bu anlayış. Bu çok üzücü bir şey.
Biz üreten belediyecilik anlayışı dedik. Biz güçlenen, kendi kendine yeten belediyecilik dedik. Ama şu anda ben bunları üzülerek takip ediyorum. Tabii bunlarla daha çok konuşacağız. Ama
20 arsa dediğiniz satışa mı çıkıyor arsalar?
evet, yani şu an 7. 8. ayda 31 Mart yerel seçimleri sonrasında Nisan'dan itibaren sayarsanız en son işte 14 tane daha arsanın satışı ilanı. Temmuz'da da bir 6 tane arsa satışı ilanı. Toplam 20 tane arsa satışına çıkmış oldular. Bunlar üzücü şeyler. Biz onlara 2 tane devasa milyonluk maden ocakları bıraktık. Yani onlar bugün şöyle söyleyeyim, bir Kazan Belediyesi bütçesi demek. Kazan Belbeton tesislerini bıraktık. Onlar 2 tane Kazan Belbeton tesisini bıraktık. Onlar bir Kazan Belediyesi bütçesi demek. Bugün 950 milyonluk bütçe yapmışlar. Kazan Belbeton'un bir yıllık cirosu zaten 950 milyonun çok çok üstündedir. Maalesef o tesisi de göreve geldiklerinde yaklaşık bir 40 gün kadar kapalı tuttular. Üzücü bir durum. Yani tabii insan bunları kazanarak elde etmeyip hazır bulduğu için hoyratça savurmak bunlara kolay geliyor. Onun için bunların zihniyeti çalışalım, üretelim belediyeciliği değil, miras yedi belediyeciliği. Bunlar miras yedi belediyeciler. Bizim koyduğumuz, bizim getirdiğimiz, tırnaklarımızla kazandığımız varlıkları maalesef kısa yoldan nasıl hemen paraya çevirip harcayabiliriz, bunun hesabını yapıyorlar. Çalışsınlar. Ben başarılı ve muvaffak olmalarını, kazanımıza güzel hizmetleri getirmeleri canı gönülden isterim. Onun için de kendi kendime dedim ki bir yıl konuşmayacağım belediye ile alakalı. Bir yıl konuşmayacağız. Biriktirdiğimiz çok şey var. Bir yıl sonra bunları teker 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 Kazan halkımızın gündemine inşallah getireceğiz.
Seçimlerin ardından kamuoyunda, medyada çok gözükmediniz. Bu süreçte siz neler yapıyorsunuz? Yeni bir görev olacak mı?
<coughs> Tabii görev, az önce Genel Başkan Yardımcımız, il başkanımız da buradaydı. Onların takdiridir. Biz teşkilatımızın her daim kayıtsız koşulsuz emrinde olacağız. Bu birincisi. İkincisi benim bir uzun müddet ara verdiğim bir hayalim vardı. Ben doktora yapmak istiyorum. Geçen sene Hacı Bayram Üniversitesi'nde şükür kazandım ama devam edememiştim görevim dolayısıyla. Şimdi bütün yoğunluğumu, mesaimi kitaplara, doktora çalışmalarımı tamamlamaya hasretmiş durumdayım. Nasip olursa bu önümüzdeki şu işte 4-5 aylık süreçte inşallah bu işi büyük ölçüde tamamlamış olacağım. Ders dönemini bitirdim. Şu anda finalleri de Aralık ayında tamamlayacağız. Ondan sonra tez dönemi başlayacak. Tezlerimi de hazırlayıp teslim ettikten sonra bir hayalimi gerçekleştirmiş olacağım. Kendimizi biraz daha teçhiz etmeye, kendimizi biriktirmeye, kendimizi güçlendirmeye bir zamanımız var şu anda. Bunu değerlendiriyoruz. Ama siyasetten asla kopmam. Ölene kadar siyaset yapmaya devam ederim.
Ankara'da ölene kadar siyaset yapmaya, Kazan'da siyaset yapmaya Allah'ın izniyle devam edelim. Çünkü biz bu toprağın çocuğuyuz, bu toprağı seviyoruz, hizmet üretmeyi seviyoruz. Konuşacağımız vakitler var, o vakitleri bekliyoruz.
Geçtiğimiz dönem belediye meclisinde, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sizi kürsüde sık sık görüyorduk ve Büyükşehir'le ilgili çeşitli eleştiriler dile getiriyordunuz. Sayın Mansur Yavaş tekrar seçimi kazandı. Bu dönemi nasıl görüyorsunuz?
Ya biz Büyükşehir'de yaptığımız eleştirilerde aslında temel odak noktamız hep hizmetti. Yani nefsani bir eleştirimiz yoktu. Belediyenin parasını ödeyin dedik mesela. Döküm sahaları konusunu gündeme getirdik. Hep Kazan Belediyesi, Kazan halkı, hep gündemimizde odak noktamızda bu vardı. Bu hizmet üretme noktasında da önceki dönemin çok çok gerisinde kaldıklarını söylüyorduk. Sosyal yardımlar konusunda filan reklam yapıyorsunuz ama geçen dönemden çok aşağıdasınız diyorduk. Daha çok hizmet alma mücadelesiydi bizimki. Halk teveccüh etti. Mansur Bey %30'luk bir farkla tekrar seçimi kazandı. Ne beklersiniz? Yaptıkları hizmetleri katlayarak artırmalarını bekle. Ama ne görüyorsunuz? İşte kamuoyuna yansıdı geçtiğimiz günlerde. Biz 5 yıldır bunu anlatmaya çalışıyorduk işte. Yani bir illüzyon yapıyorlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin belki yani %5'lik, %6'lık bir dilimini vatandaşa atıyorum çorba dağıtıyor. Onu alıyorlar, büyütüyorlar. Sanki vatandaşın karnını Büyükşehir doyuruyormuş gibi kamuoyuna lanse ediyorlar. Burada bir illüzyon var, burada başka şeyler var diyorduk biz. İnandıramıyorduk insanları. Ama şu konser olayları, sağ olsun Grup Başkan Vekilimiz Nihat Bey bu konuyu gündeme getirdi. İl Başkanımız Allah razı olsun bu konuyu gündeme getirdiler. Netice nereye vardı? Netice şuraya vardı. Milyonlarca TL konserlere verilmiş. Konserlere verilmek üzere işte ihaleler yapılmış. Geldiği nokta bu Mansur Bey'in. Bir de Mansur Bey'in kafası karışık. Mansur Bey hala şu iki ayırdı maalesef yapamıyor. Yani halk sizi Büyükşehir Belediye Başkanı olun diye seçti ama Mansur Bey yine başka sulara yelken açıyor. İşte Cumhurbaşkanlığı konusunda görüyorsunuz, genel siyaset konusunda görüyorsunuz. Devasa bir bütçe yönetiyorsunuz ama devasa bir bütçe yönetiyorsunuz ama geldiğiniz noktaya baktığınız zaman aklınız hep Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, genel siyasette. Ankara bu 5 yıl, geçen 5 yılda kaybettiğinden çok daha fazla şey kaybedecek. Göreceksiniz bunu. Arzumuz kaybetmemesi ama Mansur Bey'in yoğunluğu bu tarafta değil. Mansur Bey yoğunluğunu bambaşka taraflara verdi. Kazan da korkarım ki bizim dönemimizde kopara kopara söke söke aldığımız hizmetlerle mukayese ettiğimizde korkarım ki Kahramankazan'da bu 5 yıl geçen sefer mücadeleyle aldığımız hizmetlerin 1/4'ünü dahi maalesef alamayacak. Arzum daha fazla alsın ama görünen o ki yani bu hizmetler aşağı doğru bir ivme kazanacak, ivme alacak. Ankara halkı bunun takdirini inşallah sandıkta yapacaktır. Buna inancımız tamdır.
medyaankara.com.